Bruh.
Ne oldu? Arkada Kerem komiser var. Orada. Arkadaşlar şu an Kerem komiserden kaçıyoruz. Ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz.
Bu yol oraya çıkıyor galiba.
Kerem komiser arkamızda Serdar şu an. Oğlum hadi hadi oğlum ya, hadi oğlum ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda evden çıkıyoruz ve nereye gidiyoruz Serdar? Kerem komiseri aramaya gidiyoruz arkadaşlar, ormanın derinliklerine.
Nereye gidiyoruz? Oha.
Bakalım onu bulabilecek miyiz? Bu dostlardan tamı tamına 1000 like bekliyorum. Şimdiden like'larınızı atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlara da Kerem komiser yazın, herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Neyse hemen Kerem komiseri aramaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim Serdar'la birlikte yola koyulduk. Şu anda Serdar arabayı sürüyor arkadaşlar. Ve gerçekten şu an çok heyecanlıyız. Umarım Kerem komiseri görürüz. Oğlum burada Kerem komiserin köpeği. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kerem komiserin köpeği, yemin ederim bu.
Lan.
Oğlum Serdar gördün mü Kerem komiserin köpeğini? Arkadaşlar ben bunu bir Minecraft videosunda görmüştüm. Kerem komiserin ismini bile söyleyemem bak. Bir köpeği vardı ve o köpek buydu. Yemin ederim oydu, yemin ederim oydu ya. Kerem komiserin köpeğini gördük. Oğlum Kerem komiser de kesin bu ormanın yakınlarında bir yerdedir.
Oğlum lan.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi ormanın derinliklerine gideceğiz birazdan. Şu orman hemen şu tarafta. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Kerem komiseri acaba görebilecek miyiz bilmiyorum ama eğer görürsek inşallah bize bir şey yapmaz. Oğlum şu arabaya dikkat et Serdar. Mafya arabası ha o.
Oha.
Vallahi mafya arabası, yemin olsun o, yemin olsun o.
Oğlum harbi plakada 06 mafya arabası.
Arkadaşlar bakın şu anda ormana doğru gidiyoruz. Arabanın içindeki adam nasıl baktı bize, gördün mü?
Evet abi çok sinirli bir adam.
Oğlum ormana geldik, ben şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Acaba Kerem komiseri görebilecek miyiz?
Nereden gideyim abi, nereden gideyim?
Sağdan git, sağdan. Sağdan. Bakın arkadaşlar şu tarafta Kerem komiserin evi o tarafta. Serdar dikkatli git bak Serdar. Oğlum bak ben çok korkuyorum, dikkatli git ya.
Çok çukur buralar. Oğlum buralar sıkıntılıymış.
Sıkıntılı bir yerdeyiz şu anda Serdar. Eğer Kerem komiseri bulursak, ki bulacağımıza inanıyorum ben arkadaşlar.
Ben de inanıyorum.
Bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten merak ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu video sizlerden 1000 like bekliyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayınız arkadaşlar kanala abone olduktan sonra. Oğlum önümüze böyle bir yol çıktı. Serdar ne yapacağız?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Sağa git, sağa. Şuradan git. Arkadaşlar bakın şimdi sağ tarafa doğru gidiyoruz. Ama biz orman yolunu kaybettik galiba. Serdar ne yapacağız? Oğlum ne yapacağız?
Nereden gidelim?
Oğlum ne yapacağız?
Sola gideyim değil mi? Soldan ormana bağlanırız herhalde.
Soldan. Soldan git Serdar. Arkadaşlar biz şimdi ormana doğru gidiyoruz. Bu arada ben bir eşeklik yaptım arkadaşlar. Ne yaptım biliyor musunuz? Ormana gidiyoruz. Benim ayağımda terlik var. Oğlum şuna bakar mısınız? Ayağımda terlik var. Ormana terlikle gidiyorum. İtalya'dan aldığım terlikle arkadaşlar. Oğlum ben niye böyle bir şey yaptım? Umarım ayağıma cam batmaz ya. Neyse arkadaşlar biz ormana doğru gidiyoruz.
Abi niye böyle bir şey yaptın?
Serdar soldan Serdar. Serdar yavaşla, gözünü seveyim yavaşla. Kaybolacağız yoksa.
Hadi bakalım, az kaldı arkadaşlar. Bakın Kerem komiserin Serdar'a attığı konumun oradayız. Değil mi Serdar? Çok az kaldı.
Kontrol ediyorum.
Konumu bir kontrol etsene, az mı kaldı?
Evet, az kaldı.
Az kaldı diyor arkadaşlar, bakın Serdar'dan. Çok az kaldı oğlum, çok heyecanlıyım ben ya. Kerem komiseri hayatımda hiç görmedim arkadaşlar. Siz hiç gördünüz mü Kerem komiseri gerçek hayatta? Ben onu gerçek hayatta hiç görmedim. Sadece oyunlarda falan görüyordum arkadaşlar. Hep Minecraft oyunlarında görüyordum. Bu sefer gerçek hayatta karşımıza çıkacak galiba. Çünkü bize konum attı arkadaşlar. Gerçek hayatta bakalım nasılmış.
Abi burada evler falan var.
Serdar şurada lan, Serdar solda solda. Bak telefon solda diyor aynen.
Geri mi geleyim? Aa, geri geliyorum.
Şuraya gideceğiz bakın arkadaşlar, şu arkaya. Şurası var ya. Sol tarafa doğru gideceğiz. Yavaşla yavaşla ya. Şuradan. Tamam buradan. Yavaşlasana ya. Hadi şuradan git şuradan. Arkadaşlar bakın çok az kaldı. Oğlum şurada bir depo gibi bir yer var. Acaba o deponun içinde mi ya şu an?
Allah.
Serdar bas bas, şurada bir yerde dur Serdar. Şurada bir yerde dur.
Burada mı?
Şu ileride ileride. Şu direğin orada dur, yeşil direğin orada.
Tamam.
Arkadaşlar çok az kaldı. Bakalım Kerem komiser buralarda bir yerde olmalı. Onu acaba bulabilecek miyiz? Serdar müsait bir yerde dur abim.
Tamam, şöyle dur.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Tamam tamam dur. Arkadaşlar bakın bu arada yanıma ne getirdim. Şöyle açayım. Şu ışık var ya arkadaşlar. Serdar şu ışığı nasıl açıyorduk? Işığı açsana be. Bakın arkadaşlar.
Bak şöyle.
Yanımıza bu ışığı aldık. Bu ışık gerçekten geceleri etrafı çok iyi aydınlatıyor.
Çok fena güzel.
Bunu da yanımıza getirdik. Şimdi iniyoruz. Ben niye ormana böyle terlikle geldim ya? Of ya of ya. Kerem komiserin konumu hemen bu civarda gösteriyor. Oğlum şu arkamda depo gibi bir yer var Serdar. Orası çok dikkatimi çekti. Oğlum orası ne acaba ya?
O ne lan?
Yemin ederim bak ben böyle depolardan korkuyorum biliyor musun?
Ben ne korkarım?
Neyse arkadaşlar bakın elimizi de ışığı aldık arkadaşlar.
Ya Kerem komiser çıkarsa?
Sen Kerem komiseri biliyor musun Serdar?
Bana anlatır mısın Kerem komiseri? Gerçekten bilmiyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorum Minecraft'larda?
Sadece konum attı bana.
Ya bir komiser lan, polis yani. Polis gibi bir şey düşün yani, anladın mı?
Polis. Tamam.
Polisin kapta büyüğü.
Ama neden kötü?
Oğlum işte Kerem komiser gerçek hayatta gelmiş. Belki Minecraft oyunundan sıkıldı dedi, ben artık gerçek hayatta insanlara musallat olmak istiyorum.
Şerefsiz.
Sence böyle bir şey yapmış olamaz mı?
Ha.
O zaman gel.
Olabilir yani, mantıklı.
Ne bu?
Oğlum.
Arkadaşlar bakın korkunç korkunç sesler geliyor.
Dedi böyle.
Bu arada arkadaşlar benim bu ormana uyan ayağıma ne demeli? Baksana. Oğlum sanki bir hayvan sesi. Bak bak.
Oha. Galiba hayvan sesi.
Serdar. Oğlum Kerem komiserin tavukları olmasın veya köpeği.
Kerem komiserin köpeği. Köpeği.
Köpeği midir sence?
Bence köpeği etti böyle.
Gel gel gel. Arkadaşlar bakın elimize ışığımızı aldık. Şu an çok faydalı mı bu?
Ya.
Değil değil mi?
Ya.
Arkadaşlar şimdi hava tam kararmadığı için bu çok faydalı olmuyor. Ama biliyorsunuz ki bir önceki mezarlık videomuzda biz mezarlığa girdiğimizde bu elimize bu ışığı tutuyorduk arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar Kerem komiseri arıyoruz.
Biz deliyiz.
Oğlum şurada değişik bir yer var lan.
Abi oradan hırıltı geliyordu.
Acaba Kerem komiserin köpeği orada mı?
Galiba. Yüksek ihtimalle orada.
Allah Allah, ben bak böyle şeylerden korkuyorum ha. Oğlum Serdar bir hırıltı sesi falan geliyor ya. Bu olmasın.
Ne hırıltısı lan?
Minecraft sesi falan da geliyor böyle. Genelde Minecraft sesleriyle falan böyle giriyor.
Oha.
Sese bakar mısın Serdar?
Of. Kulağım. Lan çok kötü.
Ne oldu?
Arkada Kerem komiser var. Orada. Wow.
Koş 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 koş. Lan bittik biz, bittik biz ya.
Serdar, Kerem komiser bak kaybolmuş.
Ya ben niye böyle şeylerle uğraşıyorum?
Oradaydı Serdar. Yemin ederim oradaydı.
Oha gitmiş.
Oğlum gördün mü Kerem komiseri?
Oğlum lan ne yapacağız?
Oğlum şaka gibi ya. Serdar bizim az önce geldiğimiz yer vardı ya. Bu yol oraya gidiyor galiba.
Oraya mı gidelim?
Hatırlıyor musun o yolu? Arabayla oraya gidiyor galiba.
Aa evet hatırladım.
Oğlum acaba arabayla kaçsak mı hemen Serdar buradan?
Gel kaçalım gel.
Ama arabanın o taraftaydı Kerem komiser. Sen arabayı getirir misin bana? Arkadaşlar Serdar arabayı getirecek buraya. Serdar lütfen dikkat et. Bakın arkadaşlar Serdar koşuyor. Çok hızlı koşuyor hem de. Şuna bakın. Oğlum çocuk koşarak gitti. Arkadaşlar Serdar şimdi arabaya doğru gitti. Ben de Serdar'ı burada bekliyorum. Hemen bu tarafa doğru gelecek Serdar ve biz ormanın şu içine doğru kaçacağız arkadaşlar. Şu ormanın derinlikleri var ya. Bakalım arkadaşlar Serdar geliyor hemen. Serdar yemin ederim hızlı bir şekilde geliyor. Arkadaşlar bakın Serdar geliyor, görüyor musunuz? Hızlı bir şekilde geliyor hem de. Her yer taş olmasına rağmen çocuk harbiden hızlı bir şekilde geliyor. Oğlum koş Serdar, koş Serdar, koş oğlum ya. Dur Serdar dur. Dur oğlum dur.
Bin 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 bin.
Dur şu taraftan git. Sağ taraftan git. Arkadaşlar bakın şuraya doğru gidiyoruz. Oğlum Serdar ne yapacağız oğlum, ne yapacağız oğlum, ne yapacağız?
Vallahi hiçbir fikrim yok moruk ya.
Şu an bu yolu biliyor musun sen? Sen bu yolu biliyor musun? Arkadaşlar şu an Kerem komiserden kaçıyoruz. Ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz.
Bu yol oraya çıkıyor galiba.
Kerem komiser arkamızda Serdar şu an. Oğlum hadi hadi oğlum ya, hadi oğlum ya.
Sağ mı sol mu?
Oğlum yavaş yavaş şuradan şuraya dikkat et. Hadi oğlum hadi.
Sola dönüyorum.
Evet sola gidiyoruz. Arkadaşlar şu an Kerem komiserden kaçıyoruz.
Basıyorum.
Bas Serdar bas. Oğlum bu kaçmamız lazım ya. Arkadaşlar Kerem komiserden şükür kurtulduk. Gördünüz mü oğlum, o nasıl bir şeydi öyle? Gerçek hayatta ilk kez gördüm. Ulan dur dur, araba sallanıyor. Tekerlek patladı galiba, dur şurada.
Lan.
Lan kaza yapacağız, dur. Dursana dur.
Duruyorum oğlum, sakin.
Ya dursana dur. Kaza yaptık galiba arkadaşlar. Oğlum tekerlek patladı. İn in in. İn arabadan in. Allah Allah tekerlek patladı ya. Of.
Oğlum terliğin çıktı.
Terliğim <laughs>
Lan oğlum sakin ol lan, sakin ol lan, sakin ol. Oğlum boş ver, kafana takma ya, takma.
Tekerlek patladı, görmüyor musun ya?
Ne yapacağız, babamı ararız, ne yapalım? Kader.
Oğlum Kerem komiser biz az önce şu taraftan geliyoruz.
O bize tuzak kurdu bence.
Oğlum kesin tuzak kurdu. Acaba gelmiş olmasın? Bu bizim evimizi biliyor Serdar ve oradan buraya doğru gelirken bize tuzak kurdu.
Evet ya, ne yapacağız ya?
Oğlum ne yapacağız ya oğlum ya?
<laughs>
O taraftan gelmiştik ya.
Of ya.
Ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Bir dakika bir dakika. O arkandaki Kerem komiserin arabası mı? Serdar Kerem komiser bizim arabanın yanında şu an.
Ne?
Oğlum o.
Ne?
Oha! Bu Kerem komiser.
Araba kaldı. Araba kaldı, araba kaldı.
Arabanın tekeri patlak.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Burada videoyu kapatıyorum. Eğer ki bu videoda 1000 like gelirse Kerem Komiser videonun devamı gelecek. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve bay bay.